Neredeyiz biz? Havalı görünüyor. Millet, kanalımıza hoş geldiniz. Çok ilginç bir mücadele olacak. Erkekler ve kızlar, birincilik ödülünüz altın külçe olacak. Bazılarınız çok şanslı olacak ve bir dakika içinde zengin olacak. Ama tekrar ediyorum, külçe çizimi yapmak için sadece bir dakikanız var. Ve vaktiniz çoktan başladı.
Çizimleri sıradan bir külçeden çok daha karmaşık hale getirdim. Sanırım her şeyi başaracağım. Asıl mesele sanat okulunda bana ne öğrettiklerini unutmamaktır. Beş yaşımdan beri oraya gidiyorum.
Okay.
Neden bir tür spatula ile resim yapmak zorundayım ki? Normal fırçalar nerede? Yine de bu da oldukça fena değil. John, sen ne oturuyorsun? Çiz hadi.
Biliyorum, sadece boyayı seçiyordum. Ben de yeşil bir boya var ama uygun değil. Kırmızıyı da geçtim. Kahverengi de öyle. Hepsi bu kadar mı? E neyle çizeceğim ben? Kızlar da her şey neredeyse hazır ama ben henüz başlamadım bile. Of ya, kesinlikle altın külçeyi alamayacağım. Gerçi bana yardım edeceğini biliyorum. Altın takılarım. Onlar külçe kadar altınlar. Gerek olan tek şey mücevherleri boyaya dönüştürmek. Eski güzel birileri bunu yapmama yardımcı olacak. Tamam, her şeyi koyuyorum. Ve ateşe başlıyorum. Hazır. Harika oldu. Asıl mesele şimdi ellerinizi bu potaya yakmamak. Çok tatsız olacak. Ama özellikle bunun için eldivenlerim var. Ve en iyisi bu kıstırmayı kullansam olacak. Bu şekilde kesinlikle incimeyeceğim.
Vay canına, altın çok sıcak.
Peki ne olmuş? Asıl mesele bir külçe gibi görünmesi.
Gerçekten de benziyor ama benim çizimim şimdi o kadar da havalı görünmüyor. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Sadece külçeyi çalmamız gerekiyor. O zaman çizimi yeniden yapmamız gerekmeyecek. Eller yukarı, hırsız suçüstü yakalandı.
Onu kim çalmak istiyordu? Evet, Miranda, nasıl da utanmıyorsun?
Endişelenmeyin, ben onunla ilgileneceğim. Onun gibi insanlar için özel odalarımız var. Ama insanları meydan okumadan alamam. Bu yüzden şimdilik kendimi kelepçelerle sınırlamam gerekecek. Miranda, unutma, kanunlara aykırı olamazsın. Aksi takdirde parmaklıklar ardında olabilirsin. Vay canına, kabus. Sadece külçeyi istemiştim. Evet, Miranda şimdi suçlu. İnanamıyorum bile.
Zaman doldu. Hadi resimleri gösterin. Peki peki Miranda, bu hiçbir işe yaramaz. Ve senin davranışın için turun sonuna kadar seni diskalifiye etmem gerekecek. John, ama senin işini çok sevdim. Çok inandırıcı çıktı. Emma, sende ne var? Çok iyi ama daha iyi yapabilirdin. Sanırım turun galibinin John olduğu herkes için açık. Bu nedenle altın külçeyi sen alıyorsun. İşte bu. Ne kadar sevindim. Gerçekten kazanmak istiyordum. Mücevherlerden bile kurtuldum. Oley! Bu turda çok sıra dışı bir göreviniz var. Siz resim yapmayacaksınız. Taştan Oscar heykelciğini yapacaksınız. Sanırım hiçbiriniz henüz bu kadar sıra dışı bir iş yapmamıştı. Bu yüzden çok ilginç olacak. Bir dakikanız çoktan başladı. O yüzden acele edin.
Ben yetenekli bir kızım. O yüzden taştan bir heykelcik çok kolayca yapabilirim. Ama önce birkaç ölçüm yapmamız gerekecek. Hangi kuvvetle döveceğimi tam olarak karıştırmamak için taşın uzunluğunu, genişliğini ve yüksekliğini ölçmemiz ve ardından bunu çarpmamız.
Evet, çok fazla sayı var. Benim yolum çok daha hızlı. Sadece havalı yapmanız gerekiyor.
John, sen ne yapıyorsun? Taşlar doğrudan bana uçuyor. Belki bu kadar da hızlıca vurmamalısın.
Belki ne yapacağımı kendim karar veririm. Yeter bu kadar. Zamanınız az kaldı.
Vurmaya devam etme zamanı. Hepsi John yüzünden. Ama yine de onu bitirmeliyim. Kesinlikle ondan çok daha havalı bir heykel yapacağım. Şimdi bu sadece ustalıkla ilgili değil. Aynı zamanda ilkelerle de ilgili. John'un kazanmasına izin vermeyeceğim. Neredeyse hesaplamaları bitirdim. Geriye kalan tek şey bunu buna bölmek. Miranda, orada bu kadar yüksek sesle ne yapıyorsun? İlk heykelimi yaptım. Tadam. Ay, hayır, yanlış bir şey yapmışım. Ha, çok güzel ama aslında bu kafatası.
Şimdi işinize bakma zamanı geldi. Sizde neler var gösterin.
Bekleyin, bekleyin bir dakika, birazcık kaldı. Doğru heykelciyi hemen elde etmek için bir darbe yapılması gerektiğini hesaplamıştım. Hazır. Ne kadar da iyiyim.
Miranda, Oscar yapmalıydın. Bunu değil. Bu işle sadece insanları korkutabilirsin. Bu hiçbir işe yaramaz. John, sen hiçbir şey yapmadın. Sadece pantolonuna oturuyordun. Nasıl da utanmıyorsun? Emma, aferin sana. Gurur duyuyorum. Sıfırdan böyle lüks bir Oscar'ı bir araya getirdin. Yani bu orijinali sen alıyorsun.
Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ben bu yerde duramazdım. Anneme, babama, arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Gerçekten ödül aldığını mı sanıyor? <laughs> Çok komik.
Bu tutuma tahammül edemem. Hoşça kalın.
Sihir zamanı geldi. Bu origamiden gerçekten bir kelebek çıkıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Bu turdaki ödülünüz tek boynuzlu at olacak.
Tek boynuzlu at mı? İşte bu.
Aynen öyle. Önce benim yaptığım gibi origami yapmanız gerekiyor ve en iyisi bu kadar harika ödülü alacak.
Anaokulunda nasıl farklı uygulamalar yaptığımızı hatırlıyorum. Umarım bu anılar şimdi yardımcı olur bana.
Kağıtla nasıl uğraşacağımı bilmiyorum ama böyle bir ödül uğruna öğrenmeye çalışacağım.
Origami mi? Kesmeyi bildiğim tek şey kar tanesi ama açıkça benzemiyor.
No.
Miranda, eğer origami yapmayı bilmiyorsan bu bana fırlatmak anlamına gelmiyor.
Hey, bana neden attınız? Peki Emma, şimdi makaslarını senden çalacağım. Bakalım sonra ne söyleyeceksin. Muhtemelen onsuz bir şey kesemeyeceksin.
Da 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 da.
Makasın nerede? Tuba az önce buradalardı ama. Ama sorun değil. Onlar olmadan da harika iş çıkarabilirim. İşte böyle. Çok kolaydı. Makasa ihtiyacım olmayacak.
Onlarsız mı yapacaksın? Bu gerçekçi değil. Eğer Miranda'dan da makas alırsam o zaman ödül kesinlikle benim olacak.
Dur bakalım. Makasıma dokunmana izin vermeyeceğim, tamam mı? John, ellerini çek.
Uy, ne kadar acıttı. Söyleyebilirdin sadece. Elimi sıkmak gerek değildi. Iy, görünüşe göre kağıttan bir şey katlamak benim işim değil. Şuna baksanıza ne kadar güzel bir şey oldu. Kendimde bu kadar güzel origami yapacağını bilmiyordum. Vay be. Asıl mesele gerçekten tek boynuzlu ata benziyor. Demek ben kazanacağım.
Millet zaman doldu. Orada ne yaptığınızı hadi gösterin.
Okay.
Bende bir sürü tek boynuzlu at var, baksanıza.
Durun bir dakika. Bende de gösterecek bir şey var. Umarım yaptığımı sevmişsinizdir.
Ama hayır, bu sefer beni hayal kırıklığına uğrattın. Eskiden çok daha çalışkandın. John, sana aferin, çok fazla tek boynuzlu at yapmayı başardın. Miranda, sende de harika bir iş var. Şimdi zaferi kime vereceğimi bilmiyorum. John, sonuçta sen bir erkeksin. Bu yüzden zaferi Miranda'ya bırakmalısın. Dahası o iyi bir kız.
Evet, ben kazandım. Yani tek boynuzlu at benim. Bakalım at binmek neymiş? Ah, neden duruyor sunucu?
Bilmiyorum, muhtemelen çok kocamansın bu kadar küçük at için.
Öyle mi? Pekala, tamam. Şişman sizsiniz, ben değil. Duydun mu?
Hiçbir şey anlamıyorlar bunlar. Ne? Neredeyiz biz? Sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Neler yapabildiğinizi göreceğiz ve tam olarak siz resim yapmalısınız. Birinci turda popit çizmelisiniz. Bir dakika, kim daha güzel çizerse bu inanılmaz oyuncağı alacak. Ama boyayla çizmeyeceksiniz. Skittles şekerleri kullanacaksınız.
Eğlenceli olacak.
Zamanınız başladı. Başladı mı dediniz? O zaman en sevdiğim bonibon şekerlerini yeme zamanı.
Skittles şekerlerin güzel bir rengi var. Demek bu şekerleri boya olarak kullanıp ve güzel resim yapabilirim. Bence başaracağım. Ama benim daha güzel bir fikrim var. Ya şekerleri gerçek bir boyaya dönüştürürsem? Palet gerekiyor ve birazcık su. Mükemmel. Şimdi bir sürü ayrı ayrı boyam var.
Yes!
<gasps> Yok artık, Jane'in kazanmasına izin veremem. Su mu gerekiyor söylediniz? Tamam, olacak size su. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu bu turdaki kazanan resme çok benziyor.
Ya ben ne yapacağım? Bilmeden tüm şekerleri yedim. Tamam ya. Barbie, belki ben senin resmini alabilirim.
Daha neler? Ben o kadar uğraşmıştım. Çek ellerini.
Tamam çocuklar, zamanınız doldu. O yüzden ne çizdiğinizi gösterin. Bakın, sevdiniz mi? Dalga mı geçiyorsun, orada bir şey yok ki. Şimdi bu işe yaramaz. Şeker çok tatlıydı.
Ama ben çok uğraşmıştım. Sadece su yüzünden yürek masada kaldı. Ama normal olduğunu sanın.
Hayır, resim normal olmalı.
Ya benimki nasıl?
Jane, sen gerçek bir sanatçısın. Kazanan ortada. Jane, bu kocaman popiti sen alıyorsun.
Nasıl ama?
Bu bizim hediyemizdi.
Daha doğrusu benim. Andy, Popit'le oynamak ister misin?
Tamam.
Ya dokunmasana, delirdin mi sen?
Tamam, özür dilerim Jane ama galiba Barbie yasakladı.
Bu kadar sosa neden ihtiyacımız olsun ki?
Çünkü bu turda onlarla çizeceksiniz. Hediyeniz bu balık.
Iy.
Resim için bir dakikanız var.
Bence iyice çalışmamız gerekiyor çünkü bu işte bir iş var. Güzel hediyeler güzel resimler için geliyorsa demek kötüler kötü için.
Bu kez ben kesin yemeyeceğim. Kazanmak istiyorum.
Andy, affedersin ama çöpleri tam bana atıyorsun.
Ay, bunu nasıl yapmışım? Affedersin Jane, fark etmemişim.
Ya sorun değil. Ne? Ona yardım mı ediyorsun? Nasıl utanmıyorsun?
Yanlışımı düzelteceğim. Şimdi ise resim yapma zamanı. Hangi sosu seçsem acaba? Galiba seçim benim yerime yapıldı. Hem de iyi seçimmiş. Umarım benzer balık olur.
Andy, aferin. Balık gerçekten güzel. Şimdi ben resim yapmalıyım. Bence en iyi seçenek bunu parmaklarınla yapmak. Bence ben kolayca sizi yenerim. Sadece birazcık sos deneyeceğim. Ya nasıl da güzelmiş ama.
İşte bu kadar. Soslar bitti. Umarım bu ambalajlar düşmez. Ah hayır. Ben ne yaptım ama? Resmim mahvoldu. Çocuklar, zaman doldu. Resimlerinizi gösterin.
Şimdi mi? Ama ben bir şey yapamadım ki.
Jane, önce sen. Jane, aferin sana. Resmini çok beğendim.
Andy, baksana nasıl da güzel olmuş. Ya nasıl da safsın sen.
Ya benim resmim nasıl? Ben çok uğraştım. Bu komik mi sence? Dalga geçmeyi bırak. Ne? Ama resim buradaydı, yemin ederim.
Bence bunu Barbie yaptı.
Barbie resmin orta. Jane de daha iyi. Nasıl da utanmıyorsun Barbie? Nasıl da utanmıyorsun Barbie?
Kaybetmek istemiyordum.
Balığı Andy alıyor. Bir sonrakinde benimle dalga geçmek neymiş bilecek. Ama balıktan nefret ederim.
Endişelenme, sen neyin yardımcı olacağını biliyorum. Brülör. Balıktan güzel öğle yemeği yapabilirsin.
Ya bu brülör nasıl çalışıyor? Nereden açılıyor? Aa, buldum. Affedersin Barbie. Jane sen dahisin. Bakın nasıl iştah açıcı görünüyor.
Biz balığı sebzelerle süslersek daha güzel ve daha lezzetli olacak. Şimdi her şey mükemmel olacak.
Jane sen dahisin. Bu çok lezzetli. Bu kez ödül biraz garip ama yine de mükemmel. Sizi inanılmaz bir elbise bekliyor.
Ya nasıl da güzel.
Alo, beni duyuyor musunuz? Ben seni duyuyorum. Hadi yeter konuştuğunuz, zamanınız başladı.
Vay canına, ben daha önce hiçbir zaman üç D kalemle resim yapmamıştım. Aynen, ama bence başarırım. Nasıl da güzel oldu. üç D kalem çok kullanışlıymış. Benim başka bir fikrim var. Önce ayrı ayrı detayları yapacağım.
Benim fikrim daha da iyi. Elbiseni boş verin, araba yapacağım. Cool, hızlı ve güzel.
Awesome!
Baksanıza nasıl güzel gidiyor.
Yani çocuk gibi davranıyorsun. Galiba elbise mükemmel oldu. Ama hiç sabit değilmiş. Ya Andy, üç D kalemi çok güzel çiziyorsun. Belki bana da yardım edersin.
Seve seve.
Erkek elbise yapıyor.
Çocuklar ne yaptınız gösterin. Dakikanız bitti. Vay canına Andy, beni şaşırttın. Ama bu benim değil.
Ama Barbie hayal kırıklığına uğrattı. Diğer yarısı nerede?
Yerinde olduğunu sanmıştım. Özür dilerim, benim elbisem de düştü.
Sorun değil. Zaten kazananın Andy olduğunu seçtim ben çoktan. Tebrikler. Nasıl da korkunç.
Andy, kesin Instagram'da bir yıldız olacaksın.
Gerçek bir kral görmeye hazır mısınız? İşte burada ve bu taç anında sizin olacak. Tabii mükemmel resim yaparsınız.
Böyle bir tacı çok isterim.
Evet Jane, taç sana çok yakışır.
Baksanıza kumru çiftmiş.
Zamanınız çoktan başladı. Acele edin.
Makyaj malzemesiyle nasıl resim yapılır ki?
Oh my God!
Ben onu hiç kullanamıyorum.
Ama bence resim çok da güzel olabilir. Andy, güzel resim yapmak için sen de ruj al.
Yardım için teşekkürler.
Ya böyle giderse beni öterler. Ne yapsam ki? Buldum. Küçük kızıl parıltı beni kurtarmalı.
Bu nereden geldi? Hapçi! Oh, hayır, affedersin Jane, istemeden oldu. Ben değildim gerçekten.
İyi oldu size. Of ya, resmim mahvoldu.
Al benim resmimi, sen de kendinkini bana ver ve üzülme.
Çok teşekkürler. Gerçek bir centilmensin. Sadece resmini birazcık düzeltmek kaldı.
Okay.
Ben de seninkinden taç yapacağım. Sadece kağıttan. Bu bir resimden daha iyi galiba.
Onlar güzel bir taç yapmaya yetişemezler. Ama ben gerçekten kazanabilirim. Bence biraz parlak şeyler sadece bana yardımcı olur.
Nasıl da güzel. Parlıyor resmen.
Ben nasılsam o da öyle.
Çocuklar, eserlerinizi gösterme zamanı. Jane, bu hiçbir işe yaramaz. Daha önce daha iyi çiziyordun.
Hey!
Ben ise origami yaptım. Güzel mi? Orijinal tabii ama resim gerekiyordu.
Ya bendeki nasıl?
Barbie, aferin, bu gördüğüm en güzel taç. O yüzden ödülü sen alıyorsun.
Oley! Şimdi ben gerçek prensesim Jane değil. Sadece prens bulmak kaldı. İşte o geldi. Sıra çabuk. Sevgili prens, beni kendi krallığına götürebilir misin? Evet, Sivilce krallığına. Hayır.
Biliyor musun Jane, benim de senin için bir tacım var. Altından değil tabii ama aşkla yapılmış. Ve bu çiçekler de sana.
Çok teşekkürler Andy.
Şimdi gidip dondurma yiyelim o zaman.
Hadi.